Gelinliklerin eteklerini devasa gösteren o özel tarlatanı baştan sona birlikte hazırlayacağız. Üstelik bu tarlatan tam 4 metre alt çapa ve 110 santim yüksekliğe sahip. Malzemeleri nereden bulacağım diye düşünüyorsanız en kolay nokta ByArslan Moda Market. Tüm malzemeler kapınıza kadar gelsin. Siz sadece tasarıma odaklanın. ByArslan Moda Market'ten aldığımız Amerikan bezi ile kalıp çıkartmaya başlıyoruz. Eni 110 santim, boyu 110 santim olan bezi ikiye katladık ve masaya yatırdık. Kumaş katı önümüzde. Elde ettiğimiz bu kare formundaki kumaşla tarlatanımızın kalıbını çıkaracağız. Küçük görünüyor ama etkisi devasa olacak. Şimdi katlı olan kumaşın baş kısmından içeri 12,5 santim işaret alıyoruz. Başından sonuna 110 santim işaretledik. Son kısmında da 50 santimden bir işaret aldık. 12,5 santimden aşağıdaki 50 santime bir çizgi çekiyoruz ve fazla kumaşı kesip çıkartıyoruz. Elimizde A harfine benzeyen bir parça kaldı. Bu nokta tarlatanın tam yuvarlak olması için önemli. Alt tarafta iki işaretimiz var. Onları hafif oval şekilde birleştiriyoruz. Şimdi tellerin geçeceği noktaları işaretliyoruz. Burası önemli. Üstten aşağı ilk işareti 30 santimden alıyoruz. Sonra sıra sıra 13,8 santimden işaretler koyuyoruz. Bu işaretler tellerin sayısını belirliyor. Şimdi bu noktalara çıtlar atıyoruz ve sabitliyoruz. Bu şekilde 7 telli bir tarlatan elde etmiş olacağız. Sıra vual tülde. ByArslan Moda Market'ten aldığımız tarlatan tülüyle 4 kat hazırlıyoruz. Boyu 110 santim olduğu için 110 santimlik bir vual tül bizim işimizi görecektir. Bunun yanında da 25 metre tarlatan teline ihtiyacımız olacak. Tüm malzemeleri yorulmadan ByArslan Moda Market'ten alabilirsiniz. Kalıbımızı 4 kat tülün üzerine yerleştirip kesim ve işaretleme yapıyoruz. Aynı vual tülden tellerin geçeceği tünelleri 4 santim eninde şeritler keserek hazırlıyoruz. Ve bunları uç uca ekleyerek uzun bir şerit haline getiriyoruz. Parçalar hazır. Yerde gerçekten harika görünüyor. Şimdi bu A şeklindeki parçaları yan yana dikiyoruz. İnsanın içi rahatlıyor. Çünkü artık tarlatan görünmeye başladı. Şeritleri işaretli yerlerden başlıyor ve 4 santim boşluk bırakarak dikiyoruz. 7 sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Normalde bele lastik takılır ama ben daha güçlü olsun diye saten kemer yapıyorum. Bu şekilde giyen kişinin belinden aşağıya asla düşmeyecektir. İsteyen klasik 6 santimlik lastik de takabilir. Kemerimizi de taktık ve işte bomba gibi sağlam bir sonuç. Telleri de hemen takıyorum. Telleri birbirine sabitlemek için de elektrik bandı kullanıyoruz. 2-3 sıra yapın, bazen bantlar çıkabiliyor. Ve sonuç süper. Bir de size şunu söylemek istiyorum. 6 Ekim'de başlayacak canlı online kursumuz var. Yaklaşık 1,5 ay sürecek. Hafta içi her gün 1,5-2 saat ders yapacağız. Bu kursta tarlatandan bedenlere, kolların kalıplarına, transparan ve tesettür bedenlerden balık ve prenses modellere kadar tam 6 model öğreneceksiniz. Ve bu 6 model üzerinden 600 farklı model tekniği kazanacaksınız. 6 Ekim kursunda mutlaka yerinizi ayırın. Çünkü bu gerçekten kaçırılmayacak bir fırsat olacak. Profilimize giderek oradan WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. 6 Ekim'de görüşmek üzere. Bilgilerin tadını çıkartın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bu videoların devamı için bu videoyu beğen, bir yorum yap, abone ol ve faydalanacağını düşündüğün arkadaşına gönder.